Arkadaşlar merhabalar. Otomobiller Petrol Gözüyle Bakan kanalım Petrolizm'e hoş geldiniz. Bugünkü videoda gördüğünüz üzere odamdayım. Biraz böyle bilgilendirme seansı olsun gibi istiyorum. Şu 2 hafta içinde otomobille alakalı bayağı bir şey öğrendim. Biraz böyle onlardan bahsetmek istiyorum. Yani daha doğrusu hani otomotiv sektörümüzün ne kadar böyle işgüzar olduğunu gördüm. Ondan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık böyle 2 hafta önce arabada bir problem oluştu. Yani şöyle kontağa bastım bir gün. Hararet göstergesi en sonda duruyor. Yani ama hani arabayı yeni çalıştırmışım. Motor soğuk, hani eminim. Hani bir anormallik var göstergede. Neyse buna istinaden gittim, elektrikçim var, ona gösterdim. Elektrikçi dedi ki getir bakalım dedi. Ben de tamir edebilirim dedi. Ben de tamam dedim. Ertesi gün oldu. İşte arabayı götürdüm. Sabahtan bıraktım arabayı, çıktım eve. Neyse aradan 1-2 saat geçti, beni aradı. Dedi ki hani araba oldu, göstergen hazır. Ama arabayı almaya gittiğimde göstergenin durumu bıraktığımdan çok çok daha kötü haldeydi. Şöyle ki benzin göstergemin iğnesi kırılmış. Hararet göstergesi en sağda duruyordu. Artık en solda duruyor ama onun da iğnesi kırılmış. Kilometre göstergesinin de sıfırda durmasını sağlayan, o iğnenin en aşağı dayanmamasını sağlayan ufak böyle engel olan bir parça var. Bu parça kırılmış. Göstergenin ışıkları çalışmıyor gibi bir durum söz konusu. Tamir edebildiğim bu kadar dedi. Bulabilirsen dedi yeni gösterge al, onu takarım dedi. Neyse kavga dövüş çıktım ben oradan. Tamircime götürdüm. Tamircimde de şöyle bir durum var. Adam eğer kendisi yapabiliyorsa yapıyor, yapamıyorsa başkasına yönlendiriyor. Yani yapabilen kişiye yönlendiriyor. Neyse ben o kişiye götürdüm arabayı. Dedim abi böyle böyle yapabilir misin yoksa yapabilecek birine mi götüreyim dedim. O da sadece otomobil göstergeleri tamir eden bir arkadaşının olduğundan bahsetti. O kişiye götürdüm arabayı. Adam baktı, hararet müşüründe bir sıkıntı yok. Yani asıl bakması gereken yer orası değilmiş. Neyse oraya da değineceğim zaten. Ondan sonra birkaç böyle bir işlem yaptı. Dedi ki senin göstergen sıkıntılı. Göstergeyi söktü, baktı. Hararet göstergesinin arkasında bulunan bobinleri benim elektrikçimin kopardığını öğrendik. Ondan sonra bunun tamirinin olmadığından bahsetti. Yani o bobinler de çok hassas, tamiri olmuyor. Bu sebeple de yani çıkma gösterge bulmam gerektiğini söyledi. Neyse ben de gittim bir yandan gösterge bakıyorum. Bir yandan o kendi çıkmacıları arıyor. Bir yandan ben sahibinden bakıyorum. Onun haricinde bir yedek parça satan siteleri araştırıyorum. Bir yerde baktım 420 TL gibi bir fiyata satılmış. O anda ellerinde yok. Bir yere baktım 470 TL gibi bir fiyattan satmışlar. Hani dedim yaklaşık hani herhalde bu civarlardan 400, 450, 500 yani o civarlarda falan diye tahmin ediyorum. Sahibinden baktım. Sahibinden de Fiesta göstergesi olarak baktığım zaman bulamadım. Ama şöyle bir şey var. Aynı yıllarda üretilen Ford Escort'larla bizim Fiesta'ların göstergeleri birebir aynı. Ben Escort göstergesi olarak arattım. İnternetten baktım. Bu sefer de sahibinden de 3 tane gösterge çıktı karşıma. Birisi 42 TL yazmış. Kişi Konya'da. Hani ilan Konya'dan açılmış. O da fiyat sıralaması yaptığınız zaman en yukarılarda çıkabilmek için böyle bir şey yapmış. Bir yandan da Konyalı olduğu için. Birisi 850 TL yazmış. Birisi 1000 TL yazmış. Baştan o Konyalı'ya yazdım. Ne kadar fiyat vereceğini bilmiyorum çünkü. Yani bir sorayım dedim. Dedim abi ne kadar? Yani böyle böyle göstergeden almak istiyorum. Fiyatı ne kadar? Bana dedi ki 1000 TL. Cevap dahi vermedim. Kapattım direkt mesaj kutusunu. Ondan sonra 850 TL olan ilanın sahibine yazdım. Abi dedim 500 lira param var. Hani eğer uygunsa görüşelim. Parana göre bak gibi bir cevap verdi bana. Neyse tartışmaya girmek istemediğim için kapattım konuyu. Ondan sonra bir yandan böyle çıkmacıları araştırıyorum. Hani geziyorum. Bir yandan böyle tamiri yapılıyor mu ona bakıyorum. Hani internetten bir yandan araştırıyorum. Birkaç yere yazdım falan. İşte birkaç kişi böyle bobinin tamirinin olmadığını söyledi. Bir yere götürdüm. Dedi ki ben tamir ederim kardeşim. Bobini dedi 750 TL'ye tamir ederim.
O arada dedi bir yandan senin de hararet müşürün de arızalı dedi. Hararet müşürünün de değiştirilmesi gerekiyor dedi. Ona da dedi 360 TL yazarım dedi. 100 TL dedi işçiliğini alırım dedi. Tamirci çağıracakmış, tamirci söküp takacakmış. Neyse bana işte onu değiştiririm, bunu değiştiririm, şunu yaparım, bunu yaparım derken bana 1460 TL gibi bir fiyat çıkarttı. Tamam abi dedim, görüşürüz dedim. Ben çıktım oradan. O arada yakın bir aile dostumuz var. O da sonradan aklımıza geldi. Oto yedek parçası satıyor ve yedek parçacıları da tanıyor. Yani böyle yaklaşık 30-35 yıldır falan bu işin içinde. O kişiyle görüştüm. Dedim hani abi böyle böyle ne yapabiliriz dedim. Hani gösterge bulabilir miyiz yoksa tamirini mi yaptıralım dedim. Hani tamiri yapılıyor mu dedim. Hani hala da tamir yapılıyor mu diye araştırıyorum bir yandan. Çünkü hani olabildiği kadar ucuza kapatmaya çalışıyorum. Bir yandan da arabanın muayenesine de yaklaşık bir hafta var. Bir hafta içinde de bunu çözmem lazım. Çünkü göstergenin problemli olması demek teknik kusur olarak gözüküyor. Teknik kusur olarak gözüktüğü için de hani direkt muayeneden kalıyorsunuz. Yani arabanız her şey dört dörtlük olsun ama göstergesi çalışmasın, teknik kusur dediği için kalıyorsunuz. Yani bile bile lades olsun da istemiyorum bir yandan. Bir yandan işte birkaç yere daha yazmıştım. Böyle Facebook'ta birkaç tane gruba yazdım. Hani oralarda çok böyle ses çıkmadı. Bir yerde sadece bir gösterge buldum. Ona da fiyat için yazdım. Cevap vermediler. Yani işte ben arabayı neyse dediğim gibi o abiye götürdüm. Baştan bir tane saatçiye götürdük yine. Hani onun tavsiyesiyle bir saatçiye gittik. Adam dedi ki bunlarda normalde saatte problem çıkmaz. Hani saatten kaynaklı hani bu arabalardan bize hiçbir zaman gelmedi. Muhtemelen dedi hani geri kalan tesisatta bir problem vardı dedi. Ona istinaden de bir tane tamirciye gösterdim. Bir problem yok dedi. Müşüre falan baktı. Bir problem yok dedi. Sonra oradan çıktım. Bir tane elektrikçiye gösterdik. Elektrikçi de bir problem yok dedi. Yani bütün kabloların gayet yerinde dedi. Tesisatın çalışıyor dedi. Bir sıkıntı yok dedi. Göstergende problem var dediler. Ben de tamam dedim. Gittik işte saatçiye tekrardan. Saatçi dedi ki bu saatte bakamam dedi. Yarın da sabahtan getirdi. İlk önce senin arabana bakalım dedi. Ben de tamam dedim. Bu arada da bahsettiğim yerle evimin arası 17 kilometre. O yolu gidip geliyorum. Ertesi gün oldu. Ben sabahtan kalktım erkenden. Gittim saatçiye. Girdim içeriye. Dedim böyle böyle hani dün dedim konuşmuştuk falan. Adam bana dedi ki sizin göstergelerin tamiri olmuyor. Eğer bulabiliyorsan çıkma gösterge bul. Bobin arızalandığı zaman dedi tamir edilmiyor dedi. Hani sabah mı bırakırsın diyorlar ya. Hani tam olarak öyle bir durumdu yani. Dedim hani dün böyle böyle söyledin. Bugün niye böyle diyorsun dedim. O da ben nasıl öyle söylemişim dedi. Dedim valla böyle söyledin. Orada da bir tartışma çıktı. Neyse aldım arabayı çıktım. Bir tane parçacıya girdim. Dedim abi böyle böyle hani durum vaziyet bu. Elinde çıkma gösterge var mı? Yoksa hani nereden bulabilirim diye sordum. Bir tane çıkmacıdan bahsetti. Bu Bursa'da olanlar varsa aranızda bilir. Bu atıcılar tarafında bir tane Ford çıkmacısı varmış. Adam sadece eski Ford'ların çıkma parçalarını topluyor. Oraya gittim. Dedim abi böyle böyle hani bu arabanın göstergesinden var mı dedim. Var dedi. Aldım, ne kadar dedim. 400 lira dedi. Birisi 1000 TL'ye satıyor. Birisi 850 TL'ye satıyor. Birisi 1400-1500 TL'ye elindeki göstergenin tamirini yapacağını söylüyor. Böyle olunca ben 400 TL'ye göstergeyi bulunca aldım. Ertesi günü gittim tamircime götürdüm arabayı. Abi böyle böyle hani göstergeyi takabilir misin yoksa takacak birine mi götürürsün dedim. Takacak bir abimiz var burada ya dedi, ben ona bir göstereyim dedi. Aldım arabayı oraya götürdüm. Zaten iki dükkan yanıydı hemen böyle. Aldık arabayı geçtik oraya. Aldığım göstergede odometre 50.000 kilometre gösteriyor. Ama bizim araba 127 binde. Arada 23.000 kilometre gibi bir fark var. O sebeple de hani acaba dedim değiştirebilir miyiz hani kilometre göstergelerini, bir yandan onu sorguluyorum. Yani takacak kişiye sordum, abi dedim değiştirebilir miyiz? Olur dedi.
Yapabiliriz dedi. O bir yandan çıkartıyor. Ben siliyorum. İşte ondan sonra yeni göstergeye aktarıyoruz falan filan. Neyse, iki göstergeden bir gösterge yaptık. Arabamda bulunan ve elektrikçimin böyle içinden geçtiği göstergedeki kırık parçaları kenara koyduk. Yeni göstergedeki sağlam parçalarla birleştirdik. İki göstergeden bir gösterge yaptık. Oldu. Taktık. İyi güzel çalışıyor. Kontağa bastık. Yine en baştaki problem, hararet göstergesi ön sona vuruyor. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü <laughs> resmen. Hararet göstergesinde meğer baştan beridir problem yokmuş. Sadece sıcaklık sensörümün değişmesi gerekiyormuş. Yani en başta elektrikçiye değil de ben tamirciye götürmüş olsaydım sıcaklık sensörümü değiştirecektik ve ben yola aynı şekilde devam edecektim. Durduk yere ekstradan bir gösterge daha almak zorunda kaldım. O arada bu tamircilerimizin denize düşen yılana sarılır sözünü ne kadar uyguladıklarını gördüm. Böyle de bir durumla karşılaştım son 2 haftada. Neyse, göstergem takıldı. Şu anda tıkır tıkır çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Eski göstergeyi de aldım. Odamda bir yere dekor olarak koyacağım şu anda. Hani öyle ekstradan duracak. Yani demek istediğim şu. Otomobilinizle alakalı bir problem yaşıyorsanız ve çözemediyseniz hani o an için birkaç yeri gezin, birkaç yerden fiyat alın. Yani bir insana ne kadar güveniyorsanız güvenin. O insanın işi değilse hani o insan böyle hani hadi aa ben bunu yaparım deyip böyle atlıyorsa hani ona o kadar güvenmeyin. Arabanızı yıllardır o kişiye götürüyor da olsanız böyle kazıklayabiliyor, kazık atabiliyor. Bu tür durumlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Yani o yüzden böyle dikkatli olmanızı öneriyorum. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım böyle faydalı olabilmişimdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.